Bilgi çoğaldı ama insanın içindeki boşluk büyüdü. Her şeyi bilmek hiçbir şeyi hissetmemek değildir. Anlam bilginin değil, farkındalığın meyvesidir. Ne öğrendiğimizi biliyoruz ama neden öğrendiğimizi unuttuk. Çağımızda bilgi çoğalıyor ama anlam kayboluyor. Yazının tamamını okumak için açıklamadaki profildeki bağlantı linkine göz atın. Yazı 115Y Anlam Krizi. Bilgi artarken boşluk neden büyüyor?